İyi akşamlar efendim. Yine bir çarşamba gecesi artı eksi programında birlikteyiz. Evet, bu hafta konuklarımız geçen hafta gelen özellikle Hüseyin Cumalı ve Kemal'in üzerinde gelen yoğun talepler dolayısıyla ve deprem depremin izlerini silemediğimiz günlerde bu şekilde bir <clears throat> tartışma ortamı, tartışma programı yapalım istedik. Hoş geldiniz Sayın Cumali.
İyi yayınlar diliyorum.
S- e, sağ olunuz. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Coşkun abicime iyi yayınlar.
Evet, şimdi geçen hafta, geçen hafta Cuma günü bildiğim kadarıyla, değil mi Hüseyin Bey?
Evet, Cuma günü. Geçen hafta Cuma.
Cuma günü e, Gazeteciler Soruyor programının ekibi Hüseyin Cumalı olmak üzere deprem bölgesini ziyaret ettiler. Orada e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce ile birlikte program yaptılar. E, depremin izlerini diyelim artık canlı olarak gördüler. Buradan başlamak istiyorum. Evet Cumali, yani asrın felaketi denilen on bir ilimizi kaplayan bu e, yedi nokta altı ve yedi nokta dört depreminde
Yok. yedi nokta yedi ve yedi nokta altı.
yedi nokta yedi ve yedi nokta altı orada gördüklerin,
Arada bir tane daha var da o da e, şey.
orada gördüklerinizi,
O bağımsız sayılır onu.
O bağımsız sayılır.
orada neler yaşadınız? Ekrem Başkan'la birlikte canlı program yaptınız. Takip ettim sizleri.
Evet.
Evet, kısaca özetler misiniz?
Şöyle e, biliyorsunuz Cuma akşamı yine bu ekranlarda e, yaptığımız Gazeteler Soruyor e, programını dedik ki biz e, on yedi Ağustos'u yaşamış bir kentin evlatları, çocukları olarak hem oraya gidelim hem Büyükşehir Belediyesi ve alt kademe belediyeler orada neler yapıyor Sakarya'dan. Çünkü e, Sakarya'da oraya akın etti ve gittiğimiz yerde de birçok insan Sakaryalardan övgü dolu sözlerle bahsetti. Depremin ilk günlerinden itibaren Sakaryalar orada hem enkazlarda arama kurtarma hem yardım, her türlü her anlamda hayatın her anlamda orada Sakarya'yı hissettirdik. Dolayısıyla orada ne oluyor hep?
Sakarya Büyükşehir başta olmak üzere Sakaryalı gönüllüler de vardı bildiğim kadarıyla.
Tabii. Tabii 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 iş adamları var, dernekler var, S T K'lar var.
S T K'lar vardı.
E bizim Sakarya Valimiz e, Sayın orada zaten görevlendirildi ve deprem tecrübesi olan bir valimiz Çetin Oktay Kaldırım.
Hep oradaydı zaten, sürekli oradaydı.
Dolayısıyla biz de gidelim orada bir program yapalım dedik ve gittik. Önce e, bir sahayı gezdik. Daha sonra e, Ekrem Yüce ile beraber e, gazeteciler soru yaptık ve ardından e, bir gün sonra da Hatay Antakya'ya gittik. E, önce programdan bahsedeyim. Programda aynı zamanda İskenderun'da yaptık programı biz. Büyükşehir Belediyesi orada iki yüz elli adet konteyner yapıyor ve orada biz gittiğimizde altyapısı bitmek üzere. Zaten bizden bir gün sonra e, altyapıyı bitirdiler. Orada depremzedeler için içinde sosyal yaşamlarının olduğu konteyner yapıyorlar. Programda İskenderun Belediye Başkanı e, Mehmet Fatih Tosyalı da bize katıldı. E, daha sonra Ekrem Yücel'e devam ettik ve en son biz gazeteciler e, gündemi kendi aramızda değerlendirdik. Orada ana başlıklarla veriyorum. E, Ekrem Yücel'in çok önemli bir çağrısı oldu. Ekrem Yüce dedi ki Sakarya'da e, çok katlı dediğimiz, biz halk arasında beton tabutluk dediğimiz binalar var. Bu binalarla ilgili çok önemli bir çağrıda bulundu. Gelin dedi, bu binalara bakalım, performans testi yaptıralım, hasar tespiti yaptıralım.
Sakarya için.
Sakarya için tabii. Ee, eğer dedi bu binalarda, ben bunu çok önemsedim orada. Eğer bu binalarda, oturduğunuz binalarda, çok katlı binalarda eğer bir sıkıntı varsa bunları boşaltalım. Ben size dedi e, eşyalarınızı koyacak yer vereyim. E, yirmi dört saat güvenliğini de vereyim, beklesinler. Ondan sonra taşınacaksanız yardımcı olayım. Ve e, başka orada yani o bina sahipleriyle ilgili önemli çağrılarda da bulundu. Ben orada şunu dedim. Bu saatten sonra Sakarya'da, bak ben yine altını çizeyim. Orada da birkaç kere altını çizdim canlı yayında da geçen hafta. Bu saatten sonra Sakarya'da çok katlı binası olup da e, Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çağrıya kulak tıkayanlar, görmezden gelenler, duymazdan gelenler, yarın öbür gün inşallah olmaz olası bir depremde hiç yani e, nerede bu devlet, nerede bu millet diyecek bir pozisyonda değiller. Çünkü yani Büyükşehir Belediyesi bir devletin bir kolu, kurumu. Evet. Diyor ki belediye başkanı, gel kardeşim çok katlı binan e, performansına bakalım, beraber bakalım, taşın altına elimi koyayım, sana yer vereyim, yurt vereyim, yardım edeyim. Beraber bu işi yapalım. Yani orada bir milat bence, bir milat yani Sakarya'daki çok katlı binalar için e, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce bir milat e, yaptı. Bir, yani çok önemli bir çağrı yaptı ve yirmi üç yirmi dört yıla artık gidiyoruz. E, böyle önemli bir çağrı daha olmadı yani. Ve bu saatten sonra çok katlı binalar, bir de altını çizeyim. Çok katlı bina sahipleri e, artık tamamen kendilerine kalmış. Ya gelecek Büyükşehir Belediye Başkanı yaptığı çağrıyla beraber e, binasının performansına baktıracak. İşte orada bizim Hakan Turan dedi ki ama dedi binası hasarlı çıkarsa Ya binası hasarlı çıkarsa zaten oturma kardeşim. Yani e, tab, ya mezarında mı oturacaksın yani?
Ama tabii bu da bir maddiyata dayanıyor Hüseyin.
Kesinlikle. Ama başkan da bak kabul ediyorum.
Yani şimdi atıyorum bugün bir yüz metrekare binanın maliyeti ortalama üç aşağı beş yukarı bir milyon.
Beyefendi
Şimdi emekli bir vatandaş, emekli bir vatandaş ölümü tercih ediyor işte orada ya.
ama bak ben orada bir bak ben orada bir şey dedim. Bak ama bak ben orada bir e, aslında slogan gibi bir laf yaptım. Ekrem Yüce ve oradaki herkes beğendi. Cansız kalacağına evsiz kal. Bak cansız kalacağına bak ama bir dakika, cansız kalacağına evsiz kal.
Nerede yaşayacak bu insanlar Hüseyin?
Bir, iki, e, Ekrem Yüce şunu demiyor ki çıkın gidin bana ne demiyor ki.
Hayır demiyor ama
Gel diyor. Bak gel çare arayalım. Tamam. Sen bir kapıyı çal bakalım. Git Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanı. Git Büyükşehir'e bir kapıyı çal bakalım. Ne diyecekler? Bak senin eşyaların var, onlara yer gösterecekler. E ne bileyim yani seni prefabrikte ağırlayabilirler.
ama sonuçta iş yine maddiyata dayanıyor.
Ya kabul ediyorum ama cansız kalacağını evsiz kal. Yani ilk depremde yıkılacak bir evde oturmanın da mantığı var mı sende Coşkun Bilir? Ben kesinlikle sana katılıyorum. Her şey maddiyat. Zor günlerden geçiyoruz. Bunların hepsini ben biliyorum. Ee, konuşmak da kolay, onu da biliyorum ama e, çoluk çocuğun, ailecek oturuyorsun ve evin performans analizinde yıkıldı, tehlikeli çıktığı takdirde yani o evde oturmanın da mantığı var mı? Zor bir süreç. Hepsini kabul ediyorum ben. Ama e, cansız kalacağını evsiz kalabilirsin yani. Ve Büyükşehir sana destek oluyor. Daha sonra ben devam edeyim. Bir kısa bir şey yapayım. Daha sonra biz e, önce e, İskenderun, arkasından Kırıkhan ve arkasından Antakya'ya gittik. Ya ben şunu gördüm. Bir e, on yedi Ağustos'u yaşayan bir gazeteci olarak ve e, iyi kötü depremi yaşayan bir insan olarak ya o o bölgenin insanı şöyle yaşamış. Deprem olmayacak. Onların e, lügatında deprem yok bence. Ya kesinlikle yani. Ben, ben, ben onu gördüm. Şunu gördüm ben abi. Gittik oraya baktık. Ya binalara bakıyorum. Ya binalar devasa. Hani diyorlar ya işte devlet yetti yetemedi. Ya geçen dinledim. E, doksan altı bin bina var. Yıkılan ağır hasarlı. doksan altı bin bina bir gecede doksan altı bin ekip demek. Kime yeteceksin ki?
Bir de on bir il düşün, mümkün değil.
Onu on bir işte on bir ilde doksan altı bin binadan bahsediyoruz. on, doksan altı bin binadan kim yani doksan altı bin ekibi nerede buldun?
Kış şartları
Dünyada yoktur öyle bir ekip. Bir, iki, şunu gördüm. Bir daha söylüyorum. Ya deprem olacak gibi yaşamamış bunlar ya. Yani on beş katlı, yirmi katlı yani bıraksalar demek yüz kat falan yapacaklar. Bir şey daha gördüm. Çıplak gözle gördüm. Bu tabii benim gördüğüm çıplak gözle gördüğüm kesinlikle bir kriter değil. Ben deprem uzmanı değilim, bilimci değilim falan filan, mühendis değilim ama ya binalara bakıyorum sanki undan bina yapmışlar. Bak çok net bir şey söylüyorum. Undan.
Yani bir bina yıkılır da şey olmaz mı ya? Böyle e, kolon parçaları olmaz mı? Çok az var. Binalar un ufak olmuş. Un ufak olmuş. Ha zaten televizyonlarda söylüyorlar da çıplak gözle de gördüm. Yani un ufak olmuş. Ya bunları sulayamadılar ya betondan ya de, demirlere bakıyorum. Hani o demirlere bir tırtıklar olur ya. Onun teknik bir adı da vardır. O tırtıklar yok. Böyle e, iki çubuk makarna bir araya gelmiş. O kalınlıkta <laughs> demirler var. Yani orada bana göre e, zemin bir faktör, binaların kötü yapılışı bir faktör. Ben öyle gördüm ve bir daha söylüyorum yani orada deprem olacak gibi yaşamamışlar. Bak biz Sakarya'da şunu açıkça söyleyeyim. Kızıyoruz ediyoruz ama bizde bir deprem e, psikolojisi var, bir deprem mantığı var.
Psikolojisi var. İnşaatlar ona göre yapılıyor.
Tabii tabii bizde bak ben bunu gördüm bak ben Sakarya'da e, bir deprem felsefesi var, psikolojisi var, korkusu var, var ama bak bizde bizde tamam kabul ettim ama var ama gene var.
O da doksan dokuzdan sonra gelişti ama. Ama ama o da doksan dokuzdan sonra. doksan dokuza kadar bizde de yoktu laf aramızda.
Tam yoktu vardı ama var ama yani. Bizde bir deprem akıllarda var. Orada herhalde hiç yoktu. Yoktu ki böyle binalar yapmışlar. Ya binaya bakıyorum. Ya bir bina gördüm ben orada yıkılmamış. O, yani hasarlı ama yıkılmamış. Zaten insan yok içinde. Yani o bina yıkıldığı zaman yıkılsaydı içindeki insanlarla ya bir köy nüfusu kadar insan ölürdü ve o binadan yani o enkaza bir iki ekip değil. Yani o yüz tane ekip lazım. Öyle binalar var orada bak. Bir iki ekip değil yani yüz ekip lazım.
Ya on üç kat, on üç katlı binalar var abi.
Abi on beş on yedi kat binalar gördük yani veya on beş kat bina. on beş kesin saydık zaten de. Yani o öyle üç bina yıkıldığı zaman buna ne ekip yeter ne can yeter hiçbir şey yetmez. Yani çok orada yanlış gitmişler. Ee, orada insanlar, o yöre halkı depremi düşünmemiş ama hükümetler, bak hükümet demiyorum. Yani bin dokuz yüz elli altmışlardan veya yetmişlerden bu tarafa doğru hükümetler de orada depremi düşünmemiş. Yani şimdiki hükümet de düşünmemiş, öncesi hükümetler de düşünmemiş. Öyle bir süreç gelmiş orada. Yani kimse orada depremi düşünmemiş. Adana'ya indik havaalanına, ya indik daha ben bir bakıyorum. Hani İstanbul'daki metropol kentler gibi her yer çok katlı.
on yedi on sekiz, on yedi on sekiz katlı binalar.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Yani şöyle ben Adana'ya ilk defa gittim. Yani e, Hatay'a da ilk defa gittim. Yani İskenderun'da falan. İskenderun Belediye Başkanı'yla konuştuk. Dedim e, burada dedim durum nedir Mehmet Bey? Ya dedi biz depremde dedi e, canımız yandı ama dedi en dedi e, az yara alan bir yerdeyiz biz dedi. E, kaç kişi dedim vefat etti burada? Ya biz de diğer illere nazaran çok dedi az. Kaç? üç bin yüz dokuz. Ne diyor biliyor musun? üç bin yüz dokuz ne diyor biliyor musun? on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminde Sakarya'da üç bin yedi yüz doksan bir kişi hayatını kaybetti. İskenderun'da hiçbir şey yok dedikleri yerde üç bin yüz dokuz kişi ölmüş.
Ya düşünebiliyor musun? O hani o bölgeyi baz alıyor adam. Hani tamam acımız var diyor da hani bölgeyi, ha Antakya'yı falan orayı baz aldığı zaman bizde bir şey yok diyor.
Ya Hatay Kahramanmaraş'a göre biz daha
Bizde bir şey yok dediği Sakarya nüfusu kadar insan vefat etmiş orada. Öyle bir felaketten bahsediyoruz. Ya öyle bir felaket. Yani e, <coughs> ama şunu da gördük. Hani sosyal medyada sallıyorlar ya, devlet orada. Biz devleti gördük.
devlet üç, ilk üç gün hariç orada.
İlk günler, ilk ya beyefendi ilk, evet ilk üç gün anlatıyorlar ama yani öyle bir saha ki hani Sakarya gibi değil. Çok katlı bina. Biz de beş kat, altı kat oldu o falan yapıyoruz ya.
Doğru.
Yani devlet orada aslında ama o kadar büyük yıkım var ki görmüyorsun. Görmüyorsun. Yani devlet orada ama devede kulak gibi kalıyor. Neden? Yani saha büyük, on bir il ve yani yıkımlar çok büyük. Ya bir on beş katlı bina, bak on tane on beş katlı bina yıkıldığı zaman var ya orada yani ekip yetmiyor oraya. E dolayısıyla insanlar haklı, acısı var. Ben saygı duyuyorum. Bak ben onlara saygı duyuyorum ama ekip sayısı veya asker yetecek gibi bir saha değil. O kadar büyük bir saha.
Yani iktidar da böyle bir depremi açıkçası hiçbirimiz beklemiyorduk. İşte yok,
Ya kimse beklemiyor. Oranın bölge halkı da beklemiyor.
oranın bölge halkı da beklemiyor.
Ki bana göre öyle yani. Yani öyle
Yani oraların belediye, belediyeleri de bu işe biraz bence duyarsız kalmış. Çünkü
ya orada hepsi duyarsız kalmış. Yani belediyeler duyarsız.
yani suçu vatandaşa yüklemeye gerek yok bence.
İşte denetimciler bana gelsin, bana kalsa vatandaş da bugüne kadar olan hükümetler de, sadece bir hükümeti, şu andaki mevcut hükümeti baz almıyorum. Bugüne kadar bütün hükümetleri de baz alıyorum. Orada işte üç yüz beş yüz sene deprem olmamış. Herkes rahat, lay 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 loy loy lom. Tamam mı? Bugünlere gelmişik. Acı orada büyük ama devlet yaraları sarıyor ama, ama vay gidene. Yani orada kırk altı bin insanımızı kaybettik ve daha hatta kırk altı bini geçti şu anda.
Geçti iki yüz elli bin yaralı.
Yani e, çok acı. Evet şu anda deprem e, orada mesela biz on yedi Ağustos'ta burada suyu hasrettik. Taşıma suyla bidonlar, hijyen değil. Orada mesela devamlı hazır su dağıtılıyor. E, bunları da gördük orada. Şey sorunu yok bir kere, onu sana söyleyeyim. Yani yemek sorunu, gıda sorunu yok.
Çok çok bol.
Gıda, gıda yok, giyim sorunu yok. E, çadırlar da, konteynerlar da şu anda yani bir ay geçmesine rağmen hızlı bir toparlama olmuş orada Coşkun abi. Yani net objektif gittiğin zaman görüyorsun.
Ya devletin gücünü şu anda hissediyoruz orada.
Hissediyor, herkes hissediyor orada ama e, tabii e, acılar, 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 acılar.
Herkes hissediyor. Tabii hiçbir unutulmaz.
Ben
Peki. Çok teşekkürler.